Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sunar. Nasıl Dönüşür?
Otonom taşımacılık. Otonom taşımacılık, insan müdahalesi olmadan kendi başına hareket edebilen ve taşıma görevlerini yerine getirebilen araç ve sistemleri ifade eder. Kara, deniz ve hava araçlarında uygulanabilen otonom taşımacılık, yenilikçi çözümler sunarak verimlilik, güvenlik ve maliyet avantajları sağlamayı amaçlar. Otonom taşımacılığın sürdürülebilirliğe katkısı nedir? Otonom araçlar daha verimli bir sürüş ve trafik akışı sağlayarak yakıt tüketimini azaltır. Bu, karbon emisyonlarını düşürür ve hava kirliliğini azaltır. Elektrikli otonom araçlar fosil yakıtların yerini alarak sıfır emisyonlu taşıma seçenekleri sunar. Otonom taşımacılık sistemleri trafik akışını optimize edebilir ve trafik sıkışıklığını azaltabilir. Bu, yakıt tüketimini ve emisyonları daha da düşürür. Unutma, gelecek senin izinde.
Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sundu.